Kadar böyle kalsak gene de şikayet etmezdim.
Seni çok özledim.
Bir daha söyle.
Yeter mi?
Peki bir şey istesem, İstanbul'a gidelim desem?
Burada mutlu değil miyiz?
Bir işimiz var. Halledip döneceğiz.
Tamam. Nasıl istersen. Ne işi bu?
Resmi bir işimiz var. Ama başlangıcı burada mı yapsak acaba? Oğlumuzun ve yıldızların şahitliğinde karım olur musun? Benimle evlenir misin?
Evet.
Artık evliyiz. Yarın da dönüp resmi işleri hallederiz, tamam mı?
Tamam. Ama ben düğün isterim.
Bu kocaman karınla mı?
<laughs> Evet. Hem de mahalle düğünü.
Sen ne istersen, nasıl istersen öyle olacak.
Sen bir şey istemiyor musun?
Ben sadece seni istiyorum.
Yakında, çok yakında yine görüşeceğiz meleğim.
İstersen ben aşağıda yatayım.
Yanımda olmanı istiyorum.
Tamam. Yani ben de onu diyecektim ama çocuğu rahatsız ederim diye.
Merhaba meleğim.
Filiz, iyi misin canım?
Yılmaz, Cem'i gördüm. Buradaydı.
Tamam canım, tamam. Cem falan yok. Bak ben varım.
Onu gördüm diyorum sana. Yanıma geldi. Çok yakınıma.
Tamam, Cem hapiste. Sana zarar veremez. Tamam, bu bir kabus rüyaydı, tamam mı canım? Hı? Biraz hava alalım mı? İster misin?
Çok korktum.
Tamam canım, sakin ol. Ben hep yanındayım. Ben de çok korkuyorum. Bir şey olacak da ayrılacağız diye. Herhalde ondan endişelisin. Bunlar geçecek. Kapat gözlerini. Canım. Kalk bakalım uyku perisi. Sana çok güzel bir kahvaltı hazırladım.
Menemen de mi yaptın?
Evet. Karnımızı doyurup hemen yola çıkalım. Bugün mahallede yapılacak çok iş var.
Tamam.
Evet.
Yemeği beğenmedin mi abi? Alışsan iyi olur. Ömrün bu delikte geçecek.
Sen takma kafana. Benim çıkışım yakın.
Abi, diyorum ki eğer sen yemeyeceksen çöpe gitmesin yemekler.
Al. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Saatler olsun. Benimkiler de çok kaşındırıyor. İzin verirsen bir sakal tıraşı olacağım.
Al bakalım. Ama gözünü dört aç. Biliyorsun yasak. Gardiyan çakmasın dalgayı.
Sen merak etme. Çabucak hallederim.
Hı hı.
Eyvallah.
Merhaba.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gözünüz aydın. Yakında babaanne oluyorsun anacığım ha?
Sağ ol Ekrem.
Hayırdır? Kafan karışmış gibi.
Bir yanım yaz, bir yanım kış oğlum. Aslı'yı düşündükçe ciğerlerime iğneler batıyor. Öbür yanda masum bir can. Nasıl olacak bu iş, bir türlü kafam almıyor.
Kimse böyle olsun istemezdi anne. Zamanla herkes alışacak.
Fahriye doğru söylüyor anacığım. Zaman her şeyin ilacı. Aslı hazırsa bir an önce gidelim.
Aa, Aslı gidiyor mu?
Ben hazırım Ekrem.
Ver bana Aslı'cığım.
Aslı kızım.
Bu kadar misafirlik yeter değil mi?
Ne misafirliği? Sen benim kızımsın demedim mi? Daha iyileşmedim bile. Bırak o bavulu Ekrem.
İyiyim ben. Sayenizde çabuk iyileştim. Hem evimi de özledim.
Gitme be kızım.
Anne üsteleme artık.
Sağ ol Fahriye.
Ama ben üsteleyeceğim. Yalnız gidersen içime sinmez. Ben de seninle geliyorum.
Gerek yok Fahriye. Ben bakarım başımın çaresine.
Canım bakamazsın demedim ki. Sen evine alışana kadar ben de sana arkadaşlık edeceğim. Anne, Ahmet sana emanet, tamam mı?
Sen aklınla bin yaşa Fahriye. Benim de kafam rahat olacak böylece.
Ekrem, giderken bize uğrayabilir miyiz? Birkaç parça eşya alacağım.
Tabii uğrarız. Hadi Allah'a ısmarladık anacığım.
Güle güle Ekrem.
Ahmet, hoşça kal koçum.
Güle güle.
Hoşça kal.
Anneanneyi üzme olur mu Ahmetciğim? Ben Aslı ablanla gidiyorum.
Annemi yeniden bulmuş gibi oldum sayenizde. Her zaman görüşeceğiz. Benden öyle kolay kurtulamazsınız.
Aslıcığım güle güle git kızım.
Hoşça kalın.
Gel canım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.